Since you have come to watch this video, you probably want to know how to learn a language. As many of you know, I'm actually the first person in Turkey to say that a language can be learned in as little as 2 months. I was the first to do it, so I got a lot of criticism from people who think they are experts. But I'm here to tell you that you can do it. Nach mir haben ganz viele Leute tolle Videos auf YouTube gemacht. Sie haben immer wieder gesagt und gezeigt, dass es möglich ist, innerhalb von 2 Monaten eine Sprache zu lernen. Ich habe mich dann gefragt, warum diese sogenannten Sprachexperten, die selbst noch keine Beweise für ihre Behauptungen haben, so heftig reagiert haben, als ich halt meine eigenen Erfahrungen geteilt habe. Ich glaube, der Grund dafür ist ganz einfach. Ich habe dir nicht nur gesagt, dass es möglich ist, sondern ich habe dir eben auch eine Lösung gezeigt mit meinen Büchern und Videos, die dir dabei helfen, Sprachen schnell zu lernen. Hätte ich keine Bücher geschrieben und sie dir nicht zur Verfügung gestellt, wäre ich wahrscheinlich nicht von dieser Gruppe von Menschen angegriffen worden, die scheinbar gebildet sind, aber irgendwie doch gegen Bildung sind. En fin, vayamos al tema principal. ¿Cómo podemos aprender cualquier idioma muy rápidamente? Te lo explicaré en este video. Me gustaría dar las gracias a todos los que aprendieron muchos idiomas después de mí e hicieron vídeos y dijeron que aprender un idioma en realidad no es tan difícil. Me siento feliz si he podido ayudarles un poco a aprender estas lenguas y si les he animado a aprender un idioma. He visto muchos videos de gente que dice que se puede aprender un idioma en 1 o 2 meses. Estoy totalmente de acuerdo con ellos y no tengo inconveniente en firmar muchas de las cosas que dicen. Veamos lo que dicen estas personas. The first thing you need to do is find your motivation to learn a language. Second, it is really important to be exposed to the language. Third, it's a great idea to practice your listening skills by watching TV series and films in the language you are learning. And fourth, you need to try to speak without fear. Don't worry about whether people will make fun of you. Yes, don't be afraid. Except for some people in Turkey who might tease you, no one abroad will make fun of you because of your accent or your little foreign language knowledge. There are even advantages in many environments. Действительно, все, что говорят эти люди, правда. Но это лишь малая часть процесса изучения языка. Если у тебя нет подходящего источника и если ты не знаешь, как учиться, то все, о чем я только что сказал, будет напрасным. Неважно, насколько ты мотивирован, или сколько сериалов и фильмов ты смотришь, или как бесстрашно ты пытаешься говорить, все это будет пустыми словами для тебя. И именно об этом эти люди не могут тебе сказать, из какого источника ты будешь учиться и как ты будешь учиться.
Bildiğin gibi ben şimdilik 8 dil konuşuyorum ama 2025 yılın Haziran ayından 2027 yılının Haziran ayına kadar, yani 2 sene içinde 10 dil daha öğrenerek bildiğim ve öğrendiğim dil sayısını 18'e tamamlamayı planlıyorum. Şimdi bu her sene 5 yeni dil öğrenmek demek. Yani 2 ayda bir yeni bir dil öğrenmem lazım. Zaten bir dil öğrenmek 3 ayı geçmemeli. 3 ayı geçtiği zaman genel olarak insanda motivasyon kalmıyor. Hayatta problemler ve farklı durumlar ortaya çıkıyor ve eğitimin yarıda kesiliyor. Yani dil öğrenmede hedefimiz en fazla 2 ya da 3 ay olmalı. Şimdi gelelim asıl soruya. Ben bu dilleri nasıl öğreneceğim? Motivasyonum var. Motivasyonum dünya çapında tanınıp bu işten para kazanmak. Evimde Netflix, Prime, YouTube ve hızlı internet bağlantım var. Yani dile maruz kalabiliyorum. O dilde diziler ve filmler izleyerek okuma ve anlama yeteneklerimi geliştirebiliyorum. Ve Barış Özcan kardeşimin kokosunu, yani korkusuzca konuş tavsiyesini de 30 senedir uyguluyorum. Yani öğrendiğim dilde hata yapacağım, benimle dalga geçecekler diye hiç korkmam, konuşurum arkadaşlar. Çünkü biliyorum ki kurduğum her cümle, yaptığım her hata beni bir adım daha ileri götürüp öğrendiğim dili her geçen gün daha iyi konuşmamı sağlayacak. Ama asıl soruya gelelim. Ben Japonca, Çince, Arapça gibi zor kabul edilen bu 10 dili nasıl öğreneceğim? Hangi kaynaktan öğrenebilirim? Eğer elimizde bu dilleri doğru, hızlı, anlaşılır ve kolay bir şekilde öğretebilecek bir kitap ya da yazılı, videolu bir kurs yoksa bu söylenenlerin hepsi çöpe gider. Elimde doğru kaynak olmadığı için İngilizce, Almanca ve Rusça gibi dilleri öğrenmem doğru ders çalıştığım ve her şeyi doğru yaptığım halde bir seneden fazla zamanımı aldı. Şimdi ilk sorunumuzu halledelim. Yani herhangi bir dili öğrenebileceğimiz bir kaynak bulalım. Hiç aramayın. İngilizce'de olduğu gibi Arapça, Çince, Japonca, Lehçe, Ukraynaca, İsveççe, Almanca, Fransızca, Norveççe ve Portekizce gibi dillerde iyi bir kaynak kitap ya da online kurs piyasada yok arkadaşlar. Bu kaynak sorunu üzerine ben de geçtiğimiz yıllarda çok düşündüm. Ve bütün dillerin şifresini çözecek 6 ciltten oluşan bu Master Book of Language Hacking serisini yazdım. Yani elimde gördüğünüz şu kitaplar Yüzüklerin Efendisi gibi tüm dillere hükmediyor ve dillerin şifrelerini çözüyor. Bu kitabı herhangi bir dile çevirmem halinde o dili çok hızlı bir şekilde öğreneceğim kaynak kitap elimde mevcut olacak. İşte burada bu serinin Arapça, İspanyolca, İngilizce, Almanca ve Fransızca çevirilerini görüyorsunuz. Peki hocam, biz bütün dillerin şifresi çözülmüş ve bize hızlı dil öğretecek kurslara nasıl ulaşabiliriz derseniz, sizler için dünyanın en hızlı dil öğreten videolu kurslarıma fimol.com sitesinden ulaşıp hemen ücretsiz olarak öğrenmeye başlayabilirsiniz.
Bu arada kitaplarımda herkes dil öğrenebilsin diye 15 Eylül 2024 itibariyle %76 indirim yaptım. Adım adım İngilizce, Rusça, İspanyolca, İtalyanca ve Fransızca kitaplarını stoklar bitmeden alın. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Kitaplarıma ferhatyıldızkitabevi.com sitemden ulaşabilirsiniz. Unutmayın, %76 indirim 15 Eylül'de başlıyor. Şimdi konumuza dönelim. Bu dillerin şifresini çözen kitabımı öğrenmeyi arzu ettiğim dile çevirerek kaynak sorununu hallettim. Şimdi bu dili öğrenme işinin ikinci en önemli kısmına geliyoruz. Nasıl ders çalışacağız? Gördüğüm kadarıyla hemen hemen herkes eski okul yıllarında edinmiş olduğu yanlış alışkanlıklardan dolayı matematik dersi çalışır gibi yazarak yabancı dil öğrenmeye çalışıyor. Peki ne zaman yazacaksınız? Dili belli bir seviyede öğrendikten sonra o dilde günlük tutmaya çalışabilir, hayali sevgilinize mektuplar yazabilir ya da o dilde kompozisyonlar ve hikayeler yazmaya çalışabilirsiniz. İşte bu şekilde yapılan yazılı çalışmalar senin o dilde düşünmeni ve o dili daha iyi öğrenmeni sağlar. Diğeri amelilikten başka bir şey değil. Bir yabancı dili hem okuyarak hem de dinleyerek çalışmalısınız. Bu yüzden videolu kurslarımda sana hem tek tek her şeyi anlatıyorum hem de bütün söylediklerimi yazılı olarak videonun altına koyuyorum ki yazmak zorunda kalmayasın. İstersen bir kitap gibi sadece okuyabilir ya da sadece videoyu seyredebilirsin. Ya da her ikisini aynı anda yapabilirsin. 3 yöntem de Fimol sistemde mükemmel bir şekilde sana hızlı dil öğretir. İster görme engelli olsun, ister işitme engelli olsun, isterse disleksi rahatsızlığı olsun, bu hazırlamış olduğum kurslar herkese dil öğretir. Bu şekilde herkesi düşünerek hazırlanmış dünyadaki ilk sistemdir. Aynı zamanda kitaplarımın yanında sana sesli kitap gönderilmektedir. İster kitabı okursun, ister sesli kitaptan o dilde seslendirilmiş olan cümleleri dinleyebilirsin. Diyelim ki ben yeni bir dil öğreneceğim. Öncelikli olarak bu her dilin şifresini çözen kitabımı yapay zeka ile burada görmüş olduğunuz gibi o dile çeviriyorum ve o dilin gramer kurallarını göz önünde bulundurarak daha kısa bir versiyonunu yapıyorum. Eğer daha sonra o dili öğrenmek istersem tek yapmam gereken burada görmüş olduğun kitapları bir ay boyunca başından sonuna hızlı bir şekilde okumak. Bir ayın sonunda artık o dilde bir roman okuyabilecek düzeye çok rahat gelebilirim. Bundan sonra yapmam gereken diğer YouTuber'ların dediği gibi o dilde bol bol dizi izleyerek dile maruz kalmak. Korkusuzca gerekirse para verip birileriyle anlaşarak o dilde pratik yapmak ve o dili konuşan insanlarla yazışmak. Ben nasıl dil öğreniyorsam sana da aynı şekilde dil öğretiyorum. Ne eksik ne de fazla. Eğer 2 ay boyunca her gün bu kaynaklardan ders çalışırsam 2 ay içinde herhangi bir dilde ileri seviyeye çok rahat gelebilirim. Ders çalışırken yazma yok dedim. Okuyarak ve dinleyerek çalışmalıyız dedim. Başka önemli bir nokta ise her gün ve yoğun bir şekilde çalışmaktır. Yani kendine de ki arkadaş ne 2 ayı ya, ben bu dili bir ayda öğreneceğim.
Uzun lafın kısası, elinde iyi bir kaynak yoksa, kaynak var ama nasıl ders çalışacağını bilmiyorsan, bu durumda istediğin kadar motive ol, istediğin kadar dizi seyret, istediğin kadar o dile maruz kal, istediğin kadar korkusuzca konuşmayı dene, kısa zamanda dil öğrenmek imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Son projelerimi bitiriyorum ve yakında hep beraber Arapça, Japonca, Çince, Lehçe, İsveççe, Norveççe, Ukraynaca gibi dilleri öğrenmeye başlayacağız. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. 15 Eylül itibariyle kitaplarda %76 indirim yapıyoruz. Stoklarımız bittiğinde tekrar baskıları yapılmayacak. Yani kampanyamız stoklarla sınırlıdır arkadaşlar. Kısa zamanda dil öğrenmenin sırrı elinizde doğru kaynak olması ve doğru ders çalışmayı bilmektir. Artık bunu sen de biliyorsun. Sen de doğru kaynaklardan ders çalışmaya başla ve 2 ayda dil öğrenenler kervanına sen de katıl.